Hayal satın al torbacından, benim düşlerim dudak uçuklatan. Uçuk kaçık kafam boş yapanlar, kafamız bozuksa bitmiştir para. Toprağa gideceğiz en sonunda, başaracağım başka çare yok. Kovuldum girdiğim ne kadar iş varsa, siz koyunlar her zaman yargılar.
Ruh gibiydik bak bildiğin, tenimiz oldu beyaz, kilo eksilir. Omuz pres 50 kilo zor gelir. Anam sorar bana yetmedi mi? Bitmedi derdin, kendini bitirdin. Tövbeler bozduk, yol değişti. Ellerim işler günah istemezdim. Şeytana uydum ama para gerek. Bulamam yolumu, sanki kayboldum. Anne sen uyu bak gelecek oğlun desem de fark etmez, gün doğardı. Kapıda karşılar gözü yaşlı, ödenmez hakkı o benim savaşçım. Tam pes edeceğim an beni kaldırır. Önüme geçerdi yağsa kurşunlar. Aslan gibi yetişti oğlun bak. Geçti o yıllar acılar ve yaşla, eksildi dostlar artınca dosyam. Sonum babam gibi mi olur bilmem. Hayalim vardı koştum peşinden. Açtım gözlerimin üçünü birden, görebiliyorum sistem ezerken. İçtiğim suda bile zehir varken, köleleştiriyor seni bak bu sistem. Kaçacak yer yok bunu kabullen. Geçerken seneler vücut çürür erken. Kalabalık ailem dar gelir mahallen, dayanmaz annen taşınacak birden. Düzenim bozuldu ne yapacağım ben, İte köpeğe asla biat etmem.
Patrona boyun eğen göt verenler, onlar yalamayı çok severler. Ben dik yürürüm hiç eğilmem, stüdyo kayıt için İzmir otogarlar. Hayallerin var koş ve kovala, ayaklarım yara fark etmez aga. Bu bok amfetamin bense müptela.